Günaydın. Belki gözlerin hala yarı kapalı. Belki aklında yapılacak işler var. Ama önce sadece kendin için buradasın. Şimdi bulunduğun yerde rahat bir pozisyon al. İstersen gözlerini kapat ya da pencerenin ışığına bakmaya devam et. Hiç fark etmez. Şimdi kendine şu soruyu sor. Nasıl hissediyorum? Belki biraz yorgun, belki huzurlu, belki de zihnin hala gece gördüğün rüyada. Ne hissediyorsan doğru olan o. Sadece fark et. Sonra şunu sor. Bugün nasıl hissetmek istiyorum? Sakin, enerjik, üretken, her cevabın doğru. Çünkü niyetin bugünün pusulası olacak. Şimdi birlikte nefes alalım. Burnundan derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Bir kez daha ve bir kez daha. Her nefeste biraz daha buradasın. Küçük bir egzersiz yapalım. Nefes alırken 4'e kadar say, tut ve 6'ya kadar sayarak ver. Bunu 3 kez yavaşça tekrar et. Her nefeste zihnin netleşiyor, bedenin hafifliyor, kalbin genişliyor. Şimdi bedenini fark et. Başından gözlerine in. Göz kapakların gevşesin, çenen rahatlasın. Omuzlarındaki yük erisin.
Kolların ve ellerin serbest, göğsün yükseliyor, iniyor. Kalbin ritmini duyabiliyor musun? Her vuruş seni bugüne davet ediyor. Karnın nefesle birlikte hareket ediyor. Belki hafif açlık hissediyorsun. Bu da hayatın sende aktığını hatırlatıyor. Bacakların seni bütün gün taşıyacak. Ayaklarının yere sağlam basmasına izin ver ve onlara teşekkür et. Şimdi zihnini fark et. Zihninde beyaz bir sayfa hayal et. Dün silindi. Bugün yepyeni ve sen istediğini yazabilirsin. Şimdi bir kelime seç. Huzur, denge, cesaret, sevgi. O kelimeyi içinden yavaşça tekrar et. Ve her nefeste kalbine indir. Son bir kez derin nefes al. Ve yavaşça bırak. Şimdi güne hazırsın. Bugün senin günün, senin nefesin, senin niyetin. Bugün ne olursa olsun hatırla, nefeste sadece huzur var.